Squid Game'de birçok trajik hikayeyle tanıştık. Ama belki de en üzücüsü Yongsik ve annesinin hikayesidir. Bu karakterler Squid Game'e anne ve oğul olarak girdiler ve ihanet ve kötülükle dolu bir yerle yüzleşmek zorunda kaldılar. Masum insanlar cehenneme düştüğünde ne olur? İşte burada bunu konuşacağız. Bugün Charlie Tales'da oyuncu sıfır sıfır yedi ve yüz kırk dokuzun analizini yapacağız. Hazır mısınız? Başlayalım. Yongsik ve Geumja birlikte Squid Game'e girdiler. Yongsik, kumar bağımlılığı yüzünden büyük borçlar biriktirdiği için katıldı. Annesi ise oğlunun borçlarını ödemek ve para kazanmak için girdi. Bu iki karakter arasındaki ilişkinin temelidir. Yongsik sürekli hata yapan tipik beceriksiz bir oğuldur. Ama annesi her zaman onun hatalarını düzeltmek için uğraşır. Başarısızlıklarına rağmen Yongsik annesine oldukça sadık bir adamdır. Örneğin pentatlon oyununda birçok takıma katılma şansı oldu ama annesi yüzünden hepsi onu reddetti. Buna rağmen sadık kaldı ve annesine baktı. Atlı Karınca oyununda tartışmalı bir an yaşadık. Yongsik iki kişi tarafından yakalanıp onların takımına alınmak istendi. Bu sırada annesini istemeden terk etti. Bu olay onun kendini çok kötü hissetmesine neden oldu. Ve bu andan itibaren annesini bir daha asla yalnız bırakmadı. Peki neden bu kadar bağlılar? Bu karakterlerin motivasyonlarını anlamak için geçmişlerine bakmalıyız. Dizi bize Geumja'nın kötü bir evlilik yaşadığını gösteriyor. Kocası ona fiziksel şiddet uyguluyor ve onu aldatıyordu. Yongsik çocukken bunlara şahit oldu. Babası annesini hiç sevmeyen, saldırgan bir alkolikti. Bu şiddet dolu ortam Yongsik'in güvensiz büyümesine neden oldu. Bu yüzden karakteri zayıf gelişti. Daha sonra annesi Yongsik'in çocukken her zaman zayıf olduğunu anlatır. Diğer çocuklar ona zorbalık yapar ama o kendini hiç savunamazdı. Annesi onun tek koruyucusuydu. Yongsik büyüdüğünde işler düzelmedi. Hayat ona hep sert davrandı. İyi bir işi vardı ama çalıştığı şirket kapandı. Bu da onu kumara bağımlı hale getirdi. Yoksulluk içinde olan veya düşük özgüvene sahip insanlar bağımlılıklara kolayca kapılır. Yongsik bunun mükemmel bir örneğidir. Annesine göre bir gün Yongsik kendini bir başarısız olarak gördüğü için hayatına son vermeye kalktı. Ama annesi Tanrı'ya dua ederek onun için ikinci bir şans istedi ve onu kurtardı. Bu bağlamda bu karakterleri ve neden birbirlerine bu kadar bağlı olduklarını daha iyi anlayabiliriz. Zayıflıklarına rağmen ikisi de bazı oyunları kazanmayı başardı. Ama anne ve oğlun bu oyun için uygun olmadığı açık. Temelde şansları ve onları koruyan iyi insanlar sayesinde hayatta kalıyorlar. Örneğin oyuncu yüz yirmi gibi. İkinci sezonun sonunda önemli bir an yaşanır. Gihun isyanı için gönüllüler arar. Yongsik Gihun'un tarafına katılmak üzeredir. Ama annesi onu durdurur. Bir an için kendini feda etmesi gerektiğini düşünür. Korkak ve başarısız adam bir an için hayatını daha büyük bir amaç uğruna feda etmeye değdiğini düşünür. Ama annesi bunu engeller. Muhtemelen onu korumak için. Yongsik iyi bir insandı, iyi niyetliydi ama hep zayıftı. Annesi bunu biliyordu. Gihun'la birlikte savaşa katılsaydı Muhtemelen Daeho'dan bile kötü dona kalırdı. Ama yine de bu karar Yongsik'in değil miydi? Belki içinde sakladığı cesareti uyandırabilirdi. Belki değişebilirdi. Ama asla bilemeyeceğiz. Annesi onu durdurdu. İyi ya da kötü, oğlunun tüm kararlarında belirleyici olan kişi hep annesiydi. Hikayeleri saklambaç oyununda sona erer. Yaşlı kadına kırmızı takım çıkar. Yani avcı olur. Yongsik bunu fark eder ve annesine takım değiştirmelerini söyler. Böylece birini eleyip belki hayatta kalabilirler. Ama annesi bunu istemez. Oğlunun birini öldüremeyeceğini bilir ama başka seçenekleri de yoktur. Oyun başladığında kaçınılmaz olan olur. Yongsik korkudan donar kalır. Bu oyun onun için en kötü olandır. Ondan imkansız bir şey istenmektedir. Hayatı boyunca kendini savunamayan bir adam. Şimdi birini soğukkanlılıkla öldürmelidir. Oyunun ortasında Yongsik'in altın bir fırsatı olur. Yaralı bir mavi oyuncu yerde yatmaktadır. Sadece onu elemesi yeterlidir ve kazanacaktır. Ama bunu yapamaz. O bir katil değildir. Donup kalır ve bu durum kontrolü kaybetmesine yol açar. Az kalsın elenecektir ama tesadüfen başka bir oyuncu tarafından kurtarılır. Oyun sırasında Geumja'nın da bir hikayesi vardır. Oyuncu iki yüz yirmi ikiyi ve onun bebeğini korumaya çalışır. Geçmişte mahallesinde birçok kadının doğumuna yardım etmiştir. Bu yüzden doğum konusunda tecrübelidir. Onun sayesinde bebek sağlıklı bir şekilde doğar. Bu Geumja hakkında çok şey anlatır. O doğuştan annedir, iyi bir insandır ve zayıfları önemser. Oyun biter. Yongsik kimseyi eleyemediği için hayatı sona ermektedir. Annesi oğluna kendi hayatını almasını ister. Böylece oğlunun yaşamasını sağlar. Bir annenin yapacağı en büyük fedakarlıktır bu. Ama ondan imkansız bir şey ister. Yongsik annesini çok sever. Hayatındaki tek iyi kişi odur. Bunu asla yapamaz. Bu durumda Yongsik'in tek seçeneği oyuncu iki yüz yirmi ikiyi elemek olur. Bunu istemez ama yapmak zorundadır. Fakat bunu başaramadan önce annesi onu sırtından bıçaklar. Yara ciddi ama öldürücü değildir. Bu onu durdurmaya ve sürenin dolmasına yeter. Yongsik elenir. Peki bir anne neden kendi oğluna saldırır? Bazıları bunu sadece bebeği korumak için yaptığını düşünür. Ama burada çok daha derin bir anlam vardır. Evet, bebeği kurtarmak istedi ama oğlunu da kurtarmak istedi. Yongsik çocukluğundan beri iyi bir çocuktu. Hiç kötü bir şey yapmadı. Annesi onun bu kadar korkunç bir şey yapmasına izin veremezdi. Eğer bebeği öldürseydi geri dönüşü olmazdı. Anne bir karar vermek zorundaydı. Oğlunun bir canavara dönüşmesine izin vermek mi yoksa onu durdurmak mı? Sonunda ikincisini seçti. Yongsik'e odaklanırsak bu oyunda başarısız oldu çünkü doğası böyleydi. Hayatı boyunca asla şiddet eğilimli biri olmadı. Sihirli bir şekilde cesur biri olmasını mı bekliyorduk? Gerçek şu ki hayır. Squid Game karakterlerde oldukça gerçekçi davrandı. Her biri kendi doğasına sahipti ve bu doğa kolay kolay değişmez. Myungi'de de bunu gördük.
Para düşkünü bir dolandırıcı olarak başladı. Öyle de bitti. Hollywood filmlerinde kötü karakterlerin iyiye dönmesi veya kaybedenlerin kazanan olması sık rastlanır. Ama Squid Game'in yönetmeni değişmeyen özlere sahip karakterleri sunma konusunda çok sertti. Bu, görmezden gelmeyi sevdiğimiz hayatın bir yüzüdür. Gerçek hayatta çoğu zaman kötü insanlar kötü kalır. Kaybedenler hayatları boyunca kaybeden olabilir. Sihirli veya kahramanca dönüşümler nadirdir. Bazen hayat trajiktir. Anneye dönersek, Geumja hayatta kalır ve oyuncu iki yüz yirmi ikinin bebeğine odaklanarak trajediyi atlatmaya çalışır. Daha önce dediğim gibi, o doğuştan bir annedir. Tek amacı korumaktır. Oyunların bitmesini diler. Bunu kendisi için değil, bebek için yapar. Ama kimse onu dinlemez. Tam anlamıyla başarısız olmuştur. Oğlunu kaybetmiştir, arkadaşlarını da. Hatta bebeği bile koruyamayacaktır. Son gecesinde Gihun'la konuşur, bir anne olarak başarısızlığını anlatır. İnsan doğası hakkında bir konuşma yapar. Ama sonunda hala Gihun'a inandığını söyler. Onun iyi bir insan olduğunu ama yolunu kaybettiğini bilir. Gihun'a bebeğe bakması için yalvarır. Bu onun son dileğidir. Ertesi gün kendini eler. Artık savaşamayacağını bildiği için bunu yapar. Bebeği kurtaracak gücü yoktur. Ama Gihun'un bunu yapabileceğini biliyordur ve haklıdır. Onun tüm mücadelesi, acısı, oğlunun sonu, arkadaşı yüz yirminin fedakarlığı hepsini Gihun'a teslim eder ve Gihun bu sayede bebeği kurtarmak için yeniden inanç kazanır. Sonuç olarak bu anne ve oğlun trajedisi bir amaca hizmet etti. Hayatları boyunca birbirlerini korumaya çalıştılar ve başarısız oldular. Ama yine de Gihun'un oyunların kaderini değiştirmesi için yolu açtılar. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.